Tek ayakkabısı vardır. Bir tek.
Tek.
Ve ayağına giyiyor, bu ayağı eğer kışsa üşüyor, eğer yazsa yanıyor. Biraz gidiyor, ya Rabbi yola senin hazinen dolundu, doludur. Ne olur ki bir tek ayakkabı daha bana verseydin, hiç olmazsa iki ayağımla güzel yürüyebilseydim.
Ha. Ha.
Biraz ileri gidiyor, bakıyor bir adam var, ayağında iki ayağı da yok, terlik yok. Bunu hiç olmazsa bir tane var, değişiyor, onda hiç yoktur.
Aha.
Bu ayağını koyuyor, o üşüyor, o teksini kaldırıyor, o üşüyor böyle.
Ha.
Elhamdülillah, benim hiç olmazsa bir tane var.
Bir tane var.
Biraz daha gidiyor ileride, bir adam daha görüyor, bir ayağı yoktur. Tek ayak. Biraz daha gidiyor, bir adam önünde iki ayağı yok. Tevbe ya Rabbi, estağfirullah, pişmanım ya Rabbi. Şimdi mesela benim bir ayakkabım vardı, bir tanesi yoktu. Bu adamın bir ayağı yoktu, bu adamın iki ayağı da yoktu.
İki ayağı da yok. <laughs>
İşte hadis buna işaret ediyor. Peygamber Efendimizin hadisi aleyhissalatü vesselam. Unzur fi rızkı ile ma huve duneke. Rızkından kendinden düşük olanlara bak. Ayağım zayıftır, titriyor, öylesi var. Ayağı yok. Gözlerim pek görmüyor fazla, öylesi var. Ama hiç görmüyor.
Ha.
Kulağım gene hangi azandan şikayetin varsa mutlaka senden daha düşük olanlar vardır. Onları düşünürsek ne olur? Halimize razı olur, şükür ederiz elhamdülillah. Şükürlüllah.
Peki bunu şey yaptığında o seni arkadaşlar.